Ne kadar ayıp. Yapma Asuman. Kalbimi kırdın. Yap bir pansuman.
Bir dakika. Biz dün Galleria Süpermarket'ten, daha sonra ben Vesbe'nin fotoğrafını çekmişti. Böyle bir yarışma vardı Instagram'da, ona katılmıştık. Orada kaçıncı olduk? Üçüncü müydü?
Üçüncü.
Üçüncü olduğumuz için işte bir haftalık yemek paketi kazandık. Bir kutu içinde bir sürü geldi, fotoğrafı vardı. Silmediysem koyarım. Benim sevdiğim bir tek bu var. Diğerleri balık çünkü. <laughs> O yüzden bunu yapacağız. Burada tarifi var. Tabii ki de Ves yapacak. Böyle her şey içinde. Bayağı bir her şey gerçekten. Tavuk, tatlı patatesi, dokuna kadar, sosuna kadar her şey hatta hazırlamışlar. Gerçekten sadece pişireceğiz galiba gibi görünüyor. Bir sürü de şey var yanında, side var. Böyle bir sürü kimçiler falan filan da var. Onlardan da yiyeceğiz. O zaman başla bakayım kocişim.
Önce tavuğu pişireceğim.
Değil mi başlayacağız?
Evet. Çünkü ben acıktım.
Tamam. Ama pilav
Pilav pişsin. Pilav hemen pişiyor zaten, makinede pişiyor.
ekmek yiyecek miyiz?
Ekmek mi?
Hı hı.
Dakgalbi ekmekle mi yemek istiyorsun?
Olmaz mı?
Kore'de ekmek mi var aşkım?
Hı hı.
Ee, <laughs> sen ekmekçi oldun bayağı. <laughs> Ay dur, kameraya sokacaksın. Çıkarayım mı ekmek?
Sen istiyorsun?
Ben ekmek yemeyeceğim, bu saatte ekmek yemem.
Tamam.
Pilav varken hele.
Pilav, tamam pilav yeriz o zaman.
Aynen, çok sağlıksız olacak. Çünkü hem ekmek hem pilav. Diyecekler ki Koreli gitti ekmek soruyor. Hani ben sorsam anlayacağım. Dakgalbi ekmekle ye.
Burada yemezsin.
Bilmem işte. Yani tavuk sote falan Türkiye'de ekmekle yiyoruz biz tabii ki de ama.
Kore'de nasıl
Ne bileyim ben. Hiç hayal edemedim şu anda ne.
İstersen biraz daha tatlı patates.
Tamam mı? Sadece bu kadar mı? Evet, biraz azmış sanki. Şimdi tatlı patates çok seviyoruz. Tatlı patates canavarıyız. Dok da çok yok istersen aşkım. Dok sadece üç dört tane mi beş tane var. İster misin dok? Çıkarayım mı? Tamam dur. Buzdolabından dok çıkarayım.
Dok da o kadar mıydı?
Evet, beş tane.
Ha, tamam.
Aa, çok dolu. Bir dakika arkadaşlar. Biliyorum.
Tavukları çıkarttım. Ah, dikkat et.
Pardon.
Tavukları koyacağız şeye. Dur.
Pardon. Koyuyor.
Dikkat et. Yağ çok kızmış olabilir çünkü. O kadar dikkat etmene gerek yok. Fırlat. Aynen. <laughs> Biz bunları çok az bulduk. Yani şu falan çok az. Dok çıkarttık. Şimdi havuç ve patates de doğruyor biz. Karıştırayım mı bunu aşkım ben? Sen havuçları yap, ben karıştırırım. Sıçrıyor mu? Bana ver, bana ver.
Dikkat et.
Tamam, ben yanmam, sen yanarsın. Tamam, ben yaparım onları, sen havuçları yap. Ya da havuçları ben yapayım mı?
Ha, istersen ben de koyacağım.
Tamam. Güzel görünüyor.
Çok tavuk varmış.
Evet. En azından tavuklar çokmuş.
Bir kere yiyebiliriz bence.
Sebze. Evet. Sebze az ama tavuk çokmuş. Tam tersi olması gerekmiyor muydu? <laughs> Tavuğu az koyup sebzeyi fazla koymaları gerekiyordu. Burada tavukla et aynı fiyatta bu arada.
Buraya koy istersen. Bunlar biraz daha fazla çiğ. Onlara var. Bilemedim. Ve insan bunları yiyesi geliyor direktman çiğ çiğ. Şey. Böyle panarşımız için pek kötü geliyor olabilir.
Şimdi e, şunu da durduruyorum aşkım iki saniye. Okey. Aa, sessize. <laughs> Ne yapıyorsun? Duvarı pislettin, onları kim silecek? Düzgün at. <laughs> Kötü. Burada salt birlik yapmaya çalıştı da benim. <gasps> Oo. Neyse onları yıkayacağız artık. Şunları sileyim de iz kalmasın. Kapağını kapatıyorum o zaman. Okey. O puslansın, pişsin. Dıdın dıdın. Şöyle. Doklar da şey yapılıyor. Ha, bu sosu en son mu koyacakmışız?
Aha, en son diyor.
Evet.
Hı. Her şeyi hepsini birlikte topluca atın pişirin. <laughs> Tavukları sadece önden at, diğer her şeyi toplanır. Ama bence patatesler hemen pişmez öyle. Şimdi çünkü normalde Kore'de bunu kocaman bir şeyin içinde pişiriyorlar ya. İçi derin böyle kocaman. Türkiye'de biz onlarla kavurma yapıyoruz. Kavurma tenceresi denen, tavası denen bir şeyle yapıyorlar. O zaman çok güzel pişiyor. Bakalım tencere, şey, tava, tava mı tencere mi? Tencere tava. Herhalde. Kontrol edelim mi bir? Bir tur karıştır istersen aşkım. Ha, güzel kokuyor. Dikkat et, elin yandı. Tamam, kapatıyorum. Acaba altını biraz açsak mı? Okey. Pişsin bakalım. Havuç. Lahana.
Açık mı pişireceğiz?
Bilmem ama doklar atmayacak mısın?
Ha,
Doklar. Bence bir tür karıştır. Böyle iyice karışsınlar. Sosunu dökecek misin?
sosu biraz sonra.
Okey. En son havuçları koyacağız. Bence hepsi bir harmanla. İyice karışsınlar. Ondan sonra kapağını...
Ha, tavuk pişirmeyecek mi?
Bence kapağını kapatıp biraz böyle pişirelim.
Tamam.
Tavuk çünkü bence de hemen pişmez. Büyük çünkü tavuklar.
Evet, şimdi dur. Müziği durdurayım. Tam buradaki Miran abimiz de. Aa, oo, şimdi güzel görünüyor. Sos çok acı gözüküyor. Bence ona birazcık su koyabilirsin. Suyla temizleyebilirsin. Hani içine biraz su koyup çık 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 çalkalayıp.
Gochujang büyük ihtimalle bu değil mi?
Yok, gochujang daha.
Katı mı?
Aha.
O zaman ne? O zaman yine ama biber falan sosudur.
Ya bir sirke ile.
Ay. Hayır, salt mı yapmadım. Daha deminki <laughs> durumdan sonra. Hazır mı? E, ağrıdı mı, elin mi ağrıdı? Alışık değil tabii. <laughs> Ne oldu? Öldürdün mü? Yeni aldık daha bunu. <laughs> Öldürmeyeydin iyiydi. Ee, bir Başak Burcu'yla yemek yaparsa delirir. Neyse. Yine de çok hissetmedim. Yiyelim mi o zaman direktman? Okey. Kapatıyorum altını.
Tamam.
Tamam. Orada kalsın. Buraları temizleyelim. Tatam.